Ertuğrul Başkan'ın açıklamasını bir ekrana getirelim. Son derece sert,
Trabzonlar üzgün Ertem.
ya üzgün ve kızgın.
Trabzonları anla.
Yani bu arada çıkışta da çok büyük alkış aldı taraftarlardan. Stat'tan çıkarken bir izleyelim Ertuğrul Bey'i. Ertuğrul Doğan. Evet.
Hiç uzatmayın. Trabzon camiası lütfen dinleyin. Ertuğrul Başkan ki çok severim, beyefendi bir adamdır. Alikum sen de dinle kardeşim. Amaç Trabzonspor Başkanı ve camiasıyla İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu papaz yapmak. Burun buruna getirmek. Tezgah bu.
O zaman benim dediğime geliyorsun.
Ben ne dediğimi bilmiyorum sana.
Bir dakika. Hayır, dedim ya hocam ya.
Hani isim anlamında demedim.
Hakemler sabote ediyorlar dedim. Futbol Federasyonu ve MHK'yi.
Hakemler son durak. Tetikçi. Terminal.
Hocam bunu kim yolladı hocam?
Belki o
Ama hocam Trabzon
Hocam bunu yollayan kim
hakemlerin...
camiası da var.
buraya?
Ne?
Bunu yollayan kim bu hakemi?
Hocam tabii bir de o var.
Bu hakem buraya yollayan kim? MHK atama.
Evet.
Değil mi? Ben
Atarsın iyi niyet.
Ferhat Gündoğdu.
Hayatım.
de diyorum ki hocam.
İyi niyetli atarsın ama ipleri başkasında olur.
Tamam. Hocam iyi niyetli demek ki iyi niyetli atanılmamış senin söylediğine göre.
Hayır. Şöyle de olabilir.
İbrahim Hacı Osmanoğlu Trabzonspor'u ters düşürmeye çalışıyorlar.
Hayır şu var. Belki adamlar, belki Ferhat'la
Böyle bir ahlaksızlık var ortada yani.
Orada bir iç savaş var ama evet.
Ahmetler filan bu iyi niyetle bunu atıyorlar. Fakat o adamların çocuk he?
Hocam Ferhat Gündoğdu'yu da aşıyor bu iş. Ferhat Gündoğdu da bir şey yapamıyor.
İşte aynı şeyi söylüyorum.
O da yapamıyor.
Ferhat iyi niyetle atıyor. İpleri başkasında olan bu kaşar hakemlerin sahipleri, o sahiplerinin de sahipleri.
Aynen öyle. Bir iş var.
Hocam ben sana bir soru soracağım.
Ağır bir şey söyleyeyim mi? Belki Ertuğrul Doğan'la, belki onun iyi arkadaşıyla, kimi kastettiğim o anlar, İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu papaz etmek istiyorlar. Belki müessef nizam Ali Koç'un başını ezip göndermek istiyor. Bilemezsiniz bunu. Bak zorbaya zorbay küçüğe de üflemişler. Herif ağzına götürdü düdüğü.
Durdu.
Bu normal bir şey değil. Çal hata yap. Lafım yok. Ama niye götürüyorsun düdüğü ağzına? Hepsini işlemişler.
Peki sana çok kritik bir soru soracağım.
Ertem ben de bu konuyu biliyorum, bir konuşayım.
Bak çok önemli bir soru var. Hocam çok önemli bir soru. Seninle beraberdik Türkiye Futbol Federasyonu'nda.
Buyurun. Evet.
Ferhat Gündoğdu'nun yanında kim oturuyordu sağ tarafında? Sayın Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu.
Evet, İbrahim Bey oturuyordu.
Solunda Vitor Pereira oturuyordu. Kim?
Tamam.
Hakem eğitmeni başkanı.
Benim devre arkadaşım.
Yabancı. Tamam.
Evet.
Hatta Sporting Lisbon taraftarıymış. Galatasaray ve Beşiktaş'ın maçlarını falan yönetmiş. Bir şey söyleyeceğim. Bu adam nereli hocam? Portekizli. Ben hatta kendisine Mourinho ile ilgili soru sordum. Peki bu Pereira'yı getiren kim? Mourinho varken Pereira'yı niye getirdiler? Pereira kendi hakemleri için şu anda ne yapıyor? Mourinho bu adamla hiç telefonda konuşmuyor mu? Biz seninle Portekiz'e gittik diyelim. Ben Lisbon'un teknik direktörü oldum. Sen de Portekiz Merkez Hakem Komitesi Federasyonu Başkanısın. Biz birbirimizle hiç görüşmeyecek miyiz? Mourinho ve Vitor Pereira hakemlerin başındaki adam.
Peki tamam. Hayır, yavaş yavaş beni deşiyorsunuz. Ben Türk milletinden hiçbir şeyi saklamadım.
Bu işin hakemler son tetikçiler. Bunların sahipleri belki asker hakemler, onların da sahipleri var. Bu işin içinde belki dediğim gibi Ertuğrul Doğan'la İbrahim Bey papaz etmek isteyen bir zihniyet, Ali Koç'u göndermek isteyen üst akıl, belki uluslararası bahis baronlarının Türkiye'de rahat at koşturmak istediği için yaptığı bazı oluşumlar.
Var mıdır? Hayda.
Onun için ben Ferhat Gündoğdu'ya güveniyorum. Çünkü onunla ilgili bir sır biliyorum. Pozitif. Devlet açısından gurur duydum. Ben de mezara gider. Kendisine de söyledim o gün. Ama sana bu ve burada Türkiye'ye söyleyemem. Dolayısıyla Sinan'ımın dediği doğru. Bu Ferhat Gündoğdu'yu da aşabilir. İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu da aşabilir. Hiç, yani şu var. Ya evde düşün abi. Evde her türlü herze yeniyor. Senin haberin yok. Bu olabilir.
Evet.
Evet.
Evet Rasim.
Ertem'ciğim şimdi ben bu konuya vakıfım. Ben Ertuğrul Doğan'la ilgili birkaç yorumumu da yaptım.
Vermediğimiz görüntüleri verelim.
Hatta Ertuğrul Doğan da beni aradı sağ olsun, konuştuk güzel.
Buyurun efendim.
Çok da beyefendi bir adam. Şimdi Trabzonspor'da hatta ben bir şunu söyledim. Tabii Trabzon içi kavgalara biz giremeyiz ama Trabzonspor'da bir kaynaşma oldu kesin. Şimdi Ertuğrul Doğan devletle arası çok iyi ve Trabzonspor'un borçlarını sıfırladı. Şu an böyle bir kulüp yok.
Bunu yapan tek başkan.
Tek başkan. İstanbul kulüpleri bunu beceremedi. Trabzonspor bunu becerdi. Trabzonspor şu an kalkışa hazır. Pist tertemiz, kalkışa hazır. Bu sene işler kötü gidebilir. Ama Trabzon taraftarı eğer sabırlı olursa kalkışa hazır. Şimdi sıfır borçlu bir kulübe birçok insan aman biz başkan olalım diye gelmek istiyor.
Dur, dur.
O da şimdi ben şunu söyleyeyim sadece. Hacı Osmanoğlu'nu Ertuğrul Doğan ölümüne destekledi. Ölümüne. Başkan seçilsin diye.
Tabii.
Ki büyük ekşi favoriydi.
Tabii ki.
Şimdi bunun ardından bu Aralık'taki kongrede Hacı Osmanoğlu'na çok yakınlığıyla bilinen biri Ertuğrul Doğan'ı devirmeye kalkarsa bence bu doğru olmaz. Ben bunu en son haberde Hacı Osmanoğlu'nun bunu yapacağına inanmıyorum. Doğru olmaz da dedim. İnanmıyorum. Yapacağını da düşünmüyorum. Doğru da karşılanmaz. Hacı Osmanoğlu da Türk devletine de çok bağlı bir adam. Orada da doğru karşılanmaz. Bak açık söylüyorum. Bu ortamda Trabzonspor bir iç savaşa girerse, şimdi ben Ertuğrul Doğan laflarından onları hissettim. Trabzonlar bir de Sinan abim de köken olarak Trabzonlu. Çabuk parlarlar, sinirlenirler. Ama özünde hemen de yumuşarlar. Hepsi de mert, dürüst insanlardır.
Teşekkür ederim Rasim'ciğim.
Olay nedir? Yapılacak şey nedir? Trabzon'un da içinde bir iç savaşın oluşmamasını sağlamak.
Evet.
Şimdi bak ya bir dakika ya.
Şu an benim endişem o. O bakımdan Hacı Osmanoğlu'na da buradan sesleniyorum.
<laughs>
Ertuğrul Doğan'a da sesleniyorum. Şu iş tatlıya bağlanmalı.
Rasim, Mert Hakan Yandaş maç sonrası soyunma odasında
Hadi bu ne abiciğim? Oğlum Mert Hakan seni çok severim.
Provokatör ya Mert
böyle her
Müsaade.
Hakan ya.
sene böyle.
Müsaade. Mert Hakan seni çok sevdiğimi biliyorsun. Her takıma senin gibi bir adam lazım.
Senin de çok delikanlı bir çocuk olduğunu düşünüyorum. Ya tahrik etme be oğlum ya. Kazanmışsın zaten. Kudurtma kimseyi ya.
Ne yazıyor?
Ya işte böyle her sene böyle.
Böyle her sene böyle 3-2 uy aha.
Yapma be Mert Hakan. Karakterin iyi. Bakma sen böyle sevimsiz görünüyorsan sen iyi bir insansın.
Yok bu hocam, provokatör ya.
Ama tahrik etme be oğlum. Ya bu kadar mı hatırımız yok? Kazanmışsın, bitti.
Şimdi yapı
Bitti.
Allah Allah.
meselesi vardı Abdülkerim abinin istediği.
Allah Allah.
Arkadaşlar buldu. Abdülkerim abi yine tutuklansın diyecek.
Vallahi ben şaşırıyorum yani. Ya son senelerde Kadıköy'de Fenerbahçe'nin maç oynayan Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenen takımın soyunma odalarında yazılanları gör.
Ha, Galatasaray yaptı. Icardi yaptı. Icardi yaptı.
Ne Kadıköy hatıraları.
Tabii tabii.
Anladın mı? Birdenbire Fenerbahçeli bir oyuncu geçen sene de 2-3 bitmişti ya. Yine aynı skor. Böyle bir şey yapınca terbiyesiz falan oluyor ya. Nasıl oluyor bu arkadaş? Yani Fenerbahçe'nin soyunma odalarında Fenerbahçe hey kaybettiği maçta Trabzonspor'a yeniliyor. Galatasaray'a yeniliyor. Soyunma odalarının duvarlarına neler yazılıyor? Neler?
Picasso gibi resimler çiziyorlar.
Ha, resimler çiziliyor, hatıralar, Kadıköy'de böyle yaptık falan filan. Hiçbir problem olmuyor. Bu problem oluyor. Vay arkadaş ya. Lan yapı var ya, burada da var ha. Vallahi bak <laughs> Beyaz TV'de de bir yapılanma var ya.
Abi ben anlıyorum şimdi.
Vallahi billahi ya.
Mert Hakan aslında bir açıdan çok takdir ediyorum.
Aa, ayıp ya.
Mert Hakan Yandaş normalde Fenerbahçe'de oynayabilecek bir oyuncu değil.
Aa. Ya sen onu teknik olarak, abi teknik olarak onu zaten konuşuyoruz biz de.
Tirespor'da falan oynayacak bir oyuncu. Ama doğru, sen daha iyi bilirsin.
Konuşuruz.
Haddim değilse yanında ama Mert Hakan Yandaş
Allah, estağfurullah, estağfurullah. Yani
Yapı vardı.
zaten bu teknik olarak yetersizliğini futbolcu <laughs> yeteneği olarak Tirespor seviyesinde, Tirespor'da oynadığı için benim de dedelerimin memleketi diye Tirespor diyorum.
her neyse konumuz şimdi
Şimdi Mert Hakan bu eksikliğini
Dedelerin değil.
lan
neyle kapatıyor? Provokasyonla kapatıyor. Provokasyon, provokatörlük yaparak kapatıyor.
ya bu kime ne problemi, maç bitmiş.
Ben seviyorum Mert Hakan'ı.
Yakışıyor mu?
Ben seviyorum.
Ya maç bitmiş, bu kimi tahrik eder ya?
Sen de provokatörsün de ondan. <laughs>
Ben mi ya sana bir soru.
Maç sonu.
Seversin,
Sen dürüst bir
Vay
seversin,
adamsın.
arkadaş ya.
Değil mi?
seversin.